Yeni teknolojilere adaptasyon yeteneğimiz genç nüfusumuzla bir araya geldiğinde girişimcilik açısından son derece elverişli bir iklim ortaya çıkıyor önümüze. Girişimcilik olgusunu hep yükselen bir olgu, bir trend olarak ele alıyorduk. Ama günümüzde artık teknolojinin birçok alanda hızla gelişmesiyle birlikte girişimcilik gündemimizin en öncelikli çalışma alanları arasında yer alıyor. Hizmet sektörünün internet ortamına kayması, hız ve kişiselleştirme gibi özelliklerin bu sektör içerisinde gittikçe önem kazanması, katma değerin fiyatın önüne geçmesi gibi gelişmeler doğrultusunda girişimcilik ekosistemi adeta büyük bir dönüşüm yaşadı ve startup olarak tanınan girişimler artık ekosistemin başrolünde yer almaya başladı. Teknoloji odaklı, dinamik, hızlı büyüme potansiyeli vaat eden, global ölçekte ses getirebilecek niteliğe sahip startuplar geleceğimizi şekillendirmede çok daha önemli bir konumda yer aldı. Kısıtlı imkanlarla işini kurmuş, büyütmüş ve daha önemlisi tüm ekonomik dalgalanmalara rağmen işini geliştirerek ayakta tutmayı başarmış girişimci nesil yetişiyor. Girişimcilik ekosisteminin gelişmesi işte bu istekli, meraklı ve azimli gençlerimizin elinde. Tüm bu dönüşüm sürecinde kurumsal şirketler ve kurumlar da girişim yatırımlarına odaklandı. Bu alandaki program, fon ve projelerini de arttırdı. Güçlü bir girişimcilik ekosistemi yaratmanın ön koşulu gençlere fikirlerini hayata geçirebilecekleri alanların yaratılmasından geçiyor. Ve bu noktada da gençlere iş dünyası olarak bizlerin desteği çok büyük önem taşıyor. İşte bugün burada da iş dünyasının girişimcilere sunduğu desteklerin en güzel örneklerinden olabilecek bir işbirliğini gerçekleştirmek üzere hep beraber buluştuk. Ulusal düzeyde de ses getirdiğini gördüğümüz ve inandığımız İzQ Girişimcilik ve İnovasyon Merkezi projemiz, iş dünyası ve kamu kuruluşlarının girişimcilere ihtiyacı olan her türlü desteği sunmak üzere hayata geçirdiğimiz bir proje. Güçlü ortaklarımız ile yola çıktığımız projemizin bugün Türkiye İş Bankası gibi çok önemli bir paydaş ile başlattığımız işbirliği sayesinde çok daha güçleneceğine inanıyoruz. Bizler başından beri İzmir'in yerel büyümesinin ve ekonomik kalkınmasının en önemli yollarından birisinin girişimcilik ve inovasyondan geçtiğine inanıyoruz.
Potansiyeli zaten var olan bir ekosistemi güçlendirmek, açığa çıkmamış yönlerini ortaya çıkarmak, eksik yönlerini de tamamlayarak İzmir'i önce Akdeniz'in daha sonra da dünyanın girişimcilik hub'larından biri haline getirmeyi hedefliyoruz. Farklı şube tasarımı ve özelleştirilmiş hizmet modeliyle geleneksel banka şubesinden ayrışan girişimcilik şubesinin hedef müşteri kitlesini teknoloji tabanlı yeni nesil girişimler, yatırım fonları, melek yatırımcılar ve ekosistemin diğer paydaşları oluşturuyor. Şube, teknoloji tabanlı girişimlerle birebir ilgilenecek ve geleneksel bankacılıktan farklı olarak onların ihtiyaçlarına yönelik kişiselleştirilmiş ürün ve hizmetler sunacak.
Herkes girişimci olamaz. Herkes bu riski alamaz. Ben girişimcileri takdir ettiğimi ve ülkemiz eğer bugün bu büyüklüğe gelmişse, bu ekonomiye gelmişse girişimciler sayesinde olduğunu düşünüyorum. Ve bu girişimcilerimiz bugün çok büyük kurumları kurmuş, kurumlarını büyütmüş. Artık girişimci değil, sanayici ve iş insanı olarak adlandırılıyor olabilir ama hepsinin özü bir girişimcilikle ve bir fikirle başlamıştır. Dolayısıyla Türkiye İş Bankası da böyle bir fikrin üründür. Hayal edilen de Türkiye'nin ekonomik bağımsızlığıdır. Girişimcinin hayali böyle yüce bir konu olduğunda ekonomik başarı zaten kendiliğinden geliyor. O yüzden benim bugün gençlere, genç girişimcilere tavsiyem yaptıkları işten, girişimden para kazanmayı değil, asıl o girişimle beraber neyi değiştirmek istediklerini ve neyi başarmak istediklerini hayal etmelidirler. O hayal varsa ekonomik başarı gelir, azim olur. Yoksa para kazanmak için bir girişim çok uzun soluklu olmaz. Biz İş Bankası olarak bu yola, bu yolculuğa ilk Silikon Vadisi'ni ziyaret ettiğimiz zaman Silikon Vadisi'nde girişimcilik ekosisteminin bir ülkeyi ne kadar değiştirebildiğini ve gelişimini, büyümesini, milli gelirindeki artışa ne kadar katkı verdiğini gördüğümüz anda karar verdik bu yolculuğa çıkmaya. Bu şubelerimiz girişimcilerimizin finansal ihtiyaçlarını, finansal ürün ve hizmetlerini karşılamak için açılmıyor. Bunun altını çizmek istiyorum. Bankacılık ürün ve hizmetlerini girişimcilerimize kullandıralım, bundan yararlandıralım diye değil. O zaten bir bankanın yapması gereken görev. Biz girişimcilerimizin büyümesine, hayaline ulaşmasına yardımcı olacak şekilde İş Bankası'nın gücünü girişimcilerimize vakfetmek için buradayız. Arkadaşlarımız geldiklerinde onlarla beraber onların müşterisi olmayı, ürününü almayı, İş Bankası müşterisinin karşısına çıkartmayı, sunmayı ve kendi özel bankacılık müşterilerimize de yatırım için onların karşısına çıkartmayı misyon olarak edindik. İzmir, inanın Silikon Vadisi'nden hiçbir eksiği olmayan belki de ülkemizin en güzel şehirlerinin başında geliyor. Silikon Vadisi'nde başarıyı getiren şeylerin hepsi burada da İzmir için de geçerli.
Biraz geri gelsen objektif giriyor.
Hayırlısı, ben kestim.
Önler çok güzel olmuş, değil mi? Aynen. Onur duyduk sizlerle böyle bir paylaşım yapmaktan.